İkinci sınıf çalışma soruları kitabı, birinci kitap Türkçe dersi, sayfa yirmi bir, okuduklarını ana hatlarıyla anlatır. Birinci soru. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Doğranmış incirler kaynamakta olan şerbetin içerisine pişirilir. İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Bir süre sonra ocaktan indirilerek içine kavrulmuş susam ceviz konur. Kurutulmuş incirler üst üste konur ve bıçakla ince ince doğranır. Burada ben en baştaki zaten hepsinde iki olduğunu görüyorum. iki ile başlamış hepsi. İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Kurutulan incirler üst üste konur ve bıçakla ince ince doğranır. Daha sonra dört geliyor arkadaşlar. Doğranmış incirler kaynamakta olan şerbet için içerisinde pişirilir. Bir süre sonra ocaktan indirilerek içine kavrulmuş susam ceviz konar. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. iki, dört, bir, üç. Sayfa yirmi iki, ikinci soru. Bu cümlelerden hangisi metinde yer almamalıdır diyor arkadaşlar. Eren'e ablası doğum gününde bir kumbara hediye etti. Eren bu hediyeye çok sevindi. Eren kendine bir oyuncak aldı. O günden sonra Eren harçlığının bir kısmını kumbarasına atmaya başladı. Evet, burada bakın e, kumbara hediye edilmiş, çok sevinmiş ve dört numarada bu kumbaraya para atmaya başlamış. Ancak Eren kendine bir oyuncak aldı cümlesi burada gereksiz olmuş. Cevabımız üç numara. Üçüncü soru. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Evet, en başta kısrak büyük ve sessiz boşluğun ortasında başını toprağa uzattı. Daha sonra ağzına değen kuru ot parçalarından birkaçını kopardı. Ağzının içine dolaştırdı, sonra ağzını açtı ve en sonunda ıslanmış otlar yere düştü. Cevabımız A şıkkı. Yan taraftan dördüncü soruyla devam edelim. Yine sıralama var arkadaşlar. Bunları sıralayalım. Şimdi buradaki ifadelerden bir numara sonra ile başladığı için zaten en başta olmaz. En başta hepsine baktığımız zaman arkadaşlar hepsinin iki numara olduğunu görürüz. Mert arkadaşlarıyla denize girdi. Burada ifadelere baktığımız zaman en sonda kurulanmak için havlusunu bıraktığı plaj şemsiyesine koşarak gitti. üç numara en sonda olacak. A şıkkını eledik. Mert arkadaşları denize girdi. Onlarla uzun süre yüzme yarışı yaptı. ikiden sonra dört olacak. Sonra biraz dinlenmek amacıyla sahile çıktı ve kurulandı. Cevabımız iki, dört, bir, üç.
Beşinci soru, bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Yeliz evden çıktıktan sonra bahçede biraz yürüdü. Yeliz evden çıktıktan sonra bahçede biraz yürüdü. Önce saksıların içinden fesleğen yapraklarını kopardı. Sonra birkaç yaprağı parmaklarının arasında ezdi. Cevabımız A şıkkı. Sayfa yirmi üç, altıncı soru. Yine sıralama sorumuz var. Evet, ifadelerimize baktığımız zaman bir numara sonra ile başlıyor. Bir numaranın en başta olması yanlış olur. iki numara başta olacak. Pınar ve annesi kedileri Pati'yi kontrol için veterinere götürdüler. iki numara başta olacak. En başını bulduk. C şıkkını eledik. Veterinere götürdükten sonra veterinerin ne yaptığını bulmamız lazım. Veteriner önce Pati'nin kulaklarını muayene etmiş. Yani dört numara. Sonra dişlerini muayene etmiş. Kontrol bitince eve dönmüşler. Cevabımız iki, dört, bir, üç. Sayfa yirmi üç, okuduğum metnin konusunu belirler. Birinci soru. Burada bir metnimiz var. Konusunu bulalım. Güneş sistemindeki dokuz gezegen arasında kuşkusuz en çok merak edileni Mars'tır. Kırmızı rengiyle eski çağlardan bu yana ilgi çeken bu gezegen, yirminci yüzyılda da sulama kanallarına benzeyen yüzey şekilleriyle dikkat çekmiş. Bu yüzden de bilim kurgu romanlarına sıkça yer almıştır. Burada Mars gezegeninden bahsetmiş. Yan taraftan ikinci soruyla devam edelim. Yine konusunu soruyor. Elektronik kitaplar normal kitaplara göre daha avantajlıdır. Çünkü dağıtım masrafı olmadığı için hesaplılar ve kağıda basılmadıkları için ağaçlar kesilmiyor. İstediğiniz an istediğiniz kitaba erişebilmeniz de mümkün. Üstelik yazı boyutu küçültülüp büyütülebilir ve ekran parlaklığını da ayarlayabiliriz. Burada bana elektronik kitaplardan bahsetmiş. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru, yine bir metnimiz var. Konusu soruluyor. Çöller dünya üzerindeki en kurak bölgelerdir. Kumlu, kayalıklı ya da çakıllı olabilir. Sadece yırtıcı hayvanlar burada barınabilir. Çöl hayvanları çetin koşullarla mücadele edecek pek çok yol üretmişlerdir. Pek çoğu uzun süre susuz yaşayabilmektedir. Burada bana çölde yaşamdan bahsetmiş. Sayfa yirmi dört, dördüncü soru. Bir şiirimiz var. Şiirin konusu soruluyor. Derelerde, göllerde, göklerimde sen varsın. Bulut bulut yükselir, yağmur olur yağarsın. Burada bana su anlatılmış. Beşinci soru, yine bir metnimiz var. Metnin konusu. Ağrı Dağı'na özellikle Nuh'un gemisi efsanesi sayesinde binlerce dağ, dağcı tırmanıyor. Ağrı Dağı yüksek ama aynı zamanda tırmanması kolay bir dağdır.
Dedegöl Dağları da sportif kaya tırmanışının merkezi olma yolunda ilerliyor. Aladağlar ise onlarca zirvesiyle adeta bir tırmanma bahçesi. Burada bana Türkiye'deki dağcılığa uygun dağlar, dağların turizm etkisi, dağcılık sporunun zorlukları, burada Türkiye'deki dağcılığa uygun dağlardan bahsedilmiş. Yan taraftan altıncı soruyla devam edelim. Yine bir metnimiz var. Metnin konusu: bir fotoğrafçı için kış mevsimi ilgi çekicidir. Kış şartları eşsiz güzellikleri sunan doğayı fotoğraflanmaya değer kılar. Etkilediğimiz çoğu manzara fotoğrafı böyle havalarda çekilmiştir. Burada bana arkadaşlar kış fotoğraflarından bahsetmiş. Cevabımız C şıkkı. Yedinci soru, bir şiirimiz var. Şiirin konu, konusunu soruyor. Severek isteyerek başarırım diyerek her zora göğüs germek ne güzel oh ne iyi. Seller gibi taşarak bin bir engel aşarak kazanmak uğraşarak ne güzel oh ne iyi. Burada bana engelleri aşmadan yani azimli olmaktan bahsetmiştir. Cevabımız B şıkkı. Sayfa yirmi beş, sekizinci soru. Yine şiirimiz var. Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Burada bana ay yıldız ifadesinden bayrağı anlatmış. Sayfa yirmi beş, okuduğu metinle ilgili soruları cevaplandırır. Birinci soru. Şiire göre okul için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her yerden daha güzel. Bizim için burası. Okul sevgili okul, neşe bilgi yuvası. Burada güzel olduğu her yerden daha güzel ifadesinden var. Çocukları mutlu etti. Burada bana neşe bilgi yuvası derken bunu anlayabiliriz ancak kalabalık olduğunu burada anlayamayız. İkinci soru, bu metinde konuşan aşağıdakilerden hangisidir? Merhaba çocuklar, sizi gördüğüm için çok sevinçliyim. Bu yıl beni daha zevkle okuyacağınıza inanıyorum. Hatta sizinle daha iyi arkadaş olacağız, beni daha çok seveceksiniz. Evet, burada bana daha zevkle okuyacağınıza inanıyorum ifadesinden bunun bir kitap olduğunu anlayabiliriz. Üçüncü sorumuz, metnimiz var. Metnimize göre çocuk neye üzülmektedir? Birlikte okuyalım. Yaz tatilini dayımlarda geçiriyordum. Onlar bir kıyı kasabasında oturuyordu. Orada birçok arkadaşım vardı. Hemen her gün onlarla buluşuyor, oyunlar oynuyorduk. Ama denize giremiyorduk. Çünkü deniz pisti. Bu duruma çok üzülüyordum. Burada çocuk neye üzülüyormuş arkadaşlar? Deniz pis olduğu için yüzemiyorlarmış. Cevabımız C şıkkı.
Sayfa yirmi altı, dördüncü soru. Metne göre Ahmet'in yaptığı hatalı davranış nedir? Sokakta oynayan çocukların topu çöplüğe kaçtı. Çöplükte yaşayan bir mikrop da hemen topun üzerine çıkıverdi. Çöplüğe kaçan topu Ahmet almaya geldi. Mikrop topun üzerinden Ahmet'in eline geçti. Ahmet eve dönünce ellerini yıkamadan yemeğe oturdu. Mikrop da yediği yemeğe geçerek ağzından içeri girdi. Burada Ahmet'in hatalı davranışı nedir arkadaşlar? Ellerini yıkamadan yemeğe oturması. Beşinci soru. Bu şiirde aşağıdakilerden hangisi öğütlenmemiştir? Çok üretip az harca, rastgele lamba açma, suyu boşa akıtma, geleceği unutma. Burada tutumlu olmak var arkadaşlar. Çalışkan olmak, çok üretme ifadesinden bunu anlayabiliriz ancak mutlulukla ilgili bir ifade yok. Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine bir şiirimiz var. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Sabah artık gözünü erken açar, ta uzakta meleşirler kuzular. Her kuşun, her kuzunun neşesi var. Ey çocuklar sevinin geldi bahar. Burada sevinin geldi bahar ifadesinden bahar sevinci anlaşılabilir. Yedinci soru. Metinde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Büyükler çoğu kez oyun konusunda pek de anlayışlı olamıyorlar. Üstünüz başınız kirlenir, düşersiniz diye oynamayı yasaklamaya çalışıyorlar. Oysa oyun oynamak çocuklar için bir ihtiyaçtır. Çünkü çocuk arkadaşlığı, dayanışmayı, özveriyi ve karşılaştığı zorlukları aşmayı hep oyunda öğrenir. Burada anlatılmak istenen oyun çocukları hayata hazırlayan bir araç olduğudur. Cevabımız C şıkkı. Sayfa yirmi yedi, sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi metinde belirtilen sorunun çözümlerinden birisi değildir? Sorunumuzu bulalım. Sarıkamış'ı duymuşsunuzdur. Burası etrafı ormanlarla çevrili, havası, suyu sağlık kaynağı olan şirin bir ilçemizdir. İşte bu ilçeler, ilçemizde geçen yıllara kadar sel nedir bilinmezdi. Ama son yıllarda şiddetli bir yağ, yağmur yağdı mı hemen şehrin bazı semtleri sel altında kalıyor. Bunun sebebini herkes biliyor. Bu durum çevredeki ormanları seneden seneye tüketmenin bir sonucudur. Buradaki sorunumuz ne arkadaşlar? Sel olayı var. Bu sel olayın çözümlerinden birisi değil. Ağaçların çokça bulunduğu alanlara yerleşmek olabilir. Ağaçlandırma çalışmaları için halkı teşvik, teşvik etmek olabilir. Ağaçların bilinçsizce kesilmesini engelleyici tedbirler almak.
Buradaki sorunun çözümlerinden birisi değildir. Ağaçların çokça bulunduğu alanlara yerleşmek. Bu doğru bir ifade değil. Ağaçlandırma çalışmaları için halkı teşvik etmek. Doğru. Ağaçların bilinçlice kesilmesini engelleyici tedbirler almak. Doğru. Biz ağaçların çokça bulunduğu ormanlık alanlara yerleşmek değil, bulunduğumuz her tarafı ağaçlandırmamız gerekmektedir. Dokuzuncu soru. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların çoğu kendi hatalarının görülmesini, bilinmesini asla istemezler. Kendilerine yapılacak uyarılar karşısında sevinmeleri gerekirken hemen kırılırlar, gücenirler. Ama başkalarının hatalarını, yanlış ve gülünç yönlerini dinlemekten de ne yazık ki pek hoşlanırlar. Burada asıl anlatılmak isteyen arkadaşlar C şıkkında birçok insan kendi hataları yerine başkalarının hatalarıyla ilgilenmesidir. onuncu soru. Bu şiirde seslenilen varlık aşağıdakilerden hangisidir? Sabah olur doğarsın, yıldızlarsın her yanı. Fakat neden batarsın her gün akşam zamanı? Burada güneşe sesleniyor. Sayfa yirmi sekiz, on birinci soru. Bu metinde belirtilen sorunun en etkili çözümü hangisidir? Sorunu bulalım bakalım. Sorunumuz neymiş? Soğuk havanın doğrudan ciğerlere çekilmesiyle solunum yolu hastalıkları artış gösteriyor. Ağız ve burnu kapatacak şekilde takılan giysiler filtre görevi yaptığından insan vücuduna oldukça faydası var. Ancak bu giysiler temizliğine dikkat edilmediğinde solunum yolu hastalıklarına neden oluyor. Buradaki sol, e, sorun arkadaşlar e, ağzımızı ve burnumuzu kapatmadan soğuk havanın bizi hasta etmesi. Cevabımız atkı, bere, eldiven gibi giysileri temiz tutarak kullanmak. on ikinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? Zaman çok hızlı geçiyor. Ne zaman geçiyor? Bir cevabı yok. Yarın akşam bize gelecekler. Ne zaman gelecekler? Yarın akşam cevabımız var. B şıkkı. on üçüncü soru. Bu habere göre Meriç Nehri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen metnimize bakalım. Edirne'nin topraklarına hayat veren Meriç Nehri'nde sular çekilmeye başladı. Yağışların bol olduğu dönemlerde yatağına sığmayan Meriç şimdi sessiz ve sakin akıyor. Bulgaristan'ın suyu barajlarında toplaması nehrin suyunu geçtiğimiz yıl aynı döneme göre azalttı. Nehir yatağında kum adacıkları oluştu.
A şıkkı, kum adacıkları oluşmasının nedeni nehrin ülkemize gelmeden barajlarda toplanması. Evet, Bulgaristan'ın suyu tutması. A şıkkı var. Yağışlar bol olduğunda Meriç Nehri coşkun bir şekilde akar. Bu da var. Meriç Nehri'nin barajlarda tutulmasının amacı tarım alanlarını sulamaktır. Cevabımız C şıkkı. Sayfa yirmi dokuz, on dördüncü soru. Bu şiirin ana duygusu hangisidir? Avucumun içi gibi bilirim şimdi Trakya'yı, Anadolu'yu. Havası, havası nefesim, toprağı ekmeğim. Kasabaları, köyleri ne haldedir, nasıl geçinir insanları bilirim. Burada bana vatan sevgisinden bahsetmiş. on beşinci soru. Tolga ve kardeşi Ufuk yıllardır tenis oynuyorlar. Bu cümleye göre Tolga ve Ufuk'la ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada en sevdikleri spor tenistir. Böyle bir ifade yok. Uzun yıllar oynuyor, tenis oynuyorlar ama en sevdikleri spor tenis olmayabilir. Yanlış. En az iki kardeştirler. Tolga ve kardeşi dediği için arkadaşlar iki kardeş oldukları kesin ama fazla da bilir çünkü burada en az dediği için. Cevabımız B şıkkı. on altıncı soru. Bu metinde hangi duyu organı ile algılanan bir ayrıntı yoktur? Çiçek açmış meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçede yürüyorduk. Çiçeklerden gelen hoş kokular, kokular olduğu için arkadaşlar koklama var. Ve bahçenin yakınında bulunan deredeki suyun sesi, suyun sesi işitme var ancak tatma yok. on yedinci soru. Bu metin aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması uygun olmaz? İki kardeş çok heyecanlıydı. Uzun süredir istedikleri köpek akşam onlarda olacaktı. Heyecanlı bekleyiş bütün gün sürdü. Akşam oldu, kapı çaldı. Evde bütün gün odalarını toplamışlardı. Devam etmeyebilir. Bekledikleri misafir yerine arkadaşları Müge gelmişti. Olabilir. Babaları karşılarındaydı ancak köpek yoktu. Bu da olabilir. Devam edemeyecek olan A şıkkı. Sayfa otuz, on sekizinci soru. Bu cümleye göre tavşan ve kaplumbağa ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Tavşan ile kaplumbağa hep yarışırlar. Burada kesinlik olan arkadaşlar yarış dışında bir şey yapmazlar. İkisi daha önce de yarışmıştır. Diğer hayvanlar onları izler. Burada hep yarışırlar dedikleri için yarış dışında bir şey yapmazlar. on dokuz. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yeryüzündeki her canlı yaşamalı, hiçbir canlı öldürülmemelidir. Oysa ki savaşlar insanlara ölüm ve yokluk getirmiştir. Savaşların olmadığı bir dünyaya hep özlem duyulmuştur. Barışın egemen olduğu bir dünya istenmektedir. Doğru. Savaşlar insanlara çok zarar vermiştir. Doğru. Açlık dünyadaki çözülmesi gereken en önemli sorundur. Böyle bir ifade çıkarılamaz. Cevabımız C şıkkı. yirminci soru.
Bu metinde hangi duyuyla ilgili bir ayrıntı yoktur? Erkenci küçük kurbağa yosun kokan gölün içinde daldı. Yosun kokan ifadesinden koklamayı anlayabiliriz. Bu sırada bir yaban kazı da öterek öttüğü için işitme var. Tatma duyusu yok. yirmi birinci soru. Bu metinde Burak'la ilgili aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Burak güneş doğarken uyanmıştı. Çok mutluydu. Küçük köpeği Kartop'u birden yatağına atlayarak onunla oynamaya başladı. Burak bugün teyzesinin yanına İzmir'e gidecekti. Teyzesini göreceğini düşündükçe heyecandan yerinde duramıyordu. Köpeğini Ankara'da bırakacak olması ise onu üzüyordu. Teyzesiyle beraber Ankara'ya gideceğinden, burada teyzesiyle beraber değil teyzesinin yanına gidiyor. Bu yanlış. İzmir'e gideceği için üzüldüğünden, evet İzmir'e gideceği için üzülmüyor. Köpeğini bırakacağı için üzülüyor. Cevabımız C şıkkı. Sayfa otuz bir, yirmi ikinci soru. Bu şiirin ana duygusu hangisidir? Yeşil Bursa'da konuk bir garip kuş, otur denmiş oracılıkta oturmuş. Ta yüreğinden bir türkü tutturmuş. Ne güzel şey dünyada hür olmak hür. Buradaki vurgulanmak isteyen arkadaşlar özgürlük. yirmi üçüncü soru. Bu metinde hangi duyuyla ilgili bir ayrıntı yoktur? Çocuklar çadırın içinde sohbet ediyorlardı. Yandaki çadırda sesler kesilmişti. Sesler kesilmişti. Yani işitme var. Burada işitme zaten verilmemiş. Sadece kampın yakındaki derenin şırıltısı, ses var arkadaşlar. Evet, burada şıklarımızda işitme ile ilgili bir şıkkımız yok. Yavaş yavaş akşam serinliği hissedilmeye başlamıştı. Burada arkadaşlar görme var, dokunma var ancak koklama yok. yirmi dördüncü soru. Bu şiirde aşağıdaki spor dallarının hangisinden bahsedilmemiştir? Ne çok spor dalı var, ben hepsini yaparım. Yüzerim, yüzme var. Koşarım, atletizm var. Tavşan gibi zıplarım, harika top oynarım, bisiklete binerim. Olmayan güreştir. yirmi beş. Bu metinde çöllerle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Çöller hemen hemen hiç yağmur yağmayan alanlardır. Genellikle sıcak ve çoraktır. Çoğu kayalıktır. Sadece birkaçı kumla kaplıdır. Çölde gündüzleri teseli fare gibi birçok canlı yer altına sığınır. Hayvanlar geceleyin hava daha serin olduğundan beslenmek için dışarı çıkarlar. Hayvanların yiyeceklerini zor bulduğu, genellikle yağış almadığı, çoğunun kayalıklarla kaplı olduğu. Evet, burada çöllerin kayalıklarla kaplı olduğu ve yağış almadığını görebiliriz. Ancak hayvanların yiyeceklerini bulmadaki zorluklarla ilgili bir ifade yok. Sayfa otuz iki, yirmi altıncı soru. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızı bayrağına, aşığım ben Türkiye'm, vatan sevgisi.
yirmi yedi. Yine bir metnimiz var. Bu metinde Merve ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Merve televizyon habercisi, kitapları tanıtıyor, eleştiriler yapıyor, izleyicilere sevdiği eserleri öneriyor. Halk ona güveniyor. Her hafta milyonlarca kişi onun programını izliyor. Bir kitap hakkında olumlu şeyler söylendiğinde insanlar o kitabı almaya başlıyor. Birçok kişinin ona güvendiğini, burada halk ona güveniyor ifadesinden bunu anlayabiliriz. İnsanlar üzerindeki etkili olduğu, buradaki onun söylemiş olduğu kitapları insanların alması bunu gösterir. Yazar olarak tanındığı yoktur. Cevabımız C şıkkı. yirmi sekiz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali unsurlara yer verilmemiştir? Ağlayan kızın gözünden inciler dökülüyordu. İncilerin dökülmesi hayali unsur var. Kızın ağladığını gören genç kadın onu güldürecek bir hikaye anlattı. Burada hayali yok. Gülmeye başlayan kızın yanaklarında güller açtı. Yanaklarında güller açmak hayali unsurdur olmayan B şıkkı. yirmi dokuz. Yine bir metnimiz var. Bu metinde aşağıdaki duyulardan hangisinden yararlanılmamıştır? Neler olmaz ki yaz geldiğinde yumuşacık çimenler okşar ayaklarımızı. Burada dokunma var. Kozalaklar büyür, genişler, çıtır çıtır çatlar. Çağla yeşili, burada çıtır çıtır çatlar, ses, duyma. Sıcak rüzgar dolaşır yapraklar arasında, kuşlar cıvıldaşır, güneş deniz üstünde pırıl pırıl oynar. Burada koklamayla ilgili bir ifade yok. Sayfa otuz üç, otuzuncu soru. Bu cümleye göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Gökyüzünü bir anda kara kara yağmur bulutları kapladı. Hava kapalı, yağmur yağmaktadır. Soğuk bir gündür. Burada yağmurun yağdığı ile ilgili bir ifade yok. Hava kapalı, bir anda kara yağmur bulutları kaplamış. Cevabımız A şıkkıdır. otuz bir. Metnimizdeki metnimize göre aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? İnsanlar için en iyi dinlenme yöntemi uykudur. Uykusuz insan o kadar yorgun olur ki parmağını uzatıp kendi burnuna dokunacak hali bile olmaz. Uykusuzluk bedenin zayıf düşmesine, çabuk yorulmasına, hafızanın zayıflamasına ve sağlığın bozulmasına neden olur. Uykusuzluk hastalıklara yol açar. Bu da sağlığın bozulmasına neden olur. Var. Uyku insanlara dinçlik verir. Evet, uyku insanlar için en iyi dinlenme yöntemi olduğu için dinçlik verir. Doğru. Uyku insanların mutlu olmasını sağlar. Mutlulukla ilgili bir ifade yok. Cevabımız C şıkkı. otuz iki. Bu sözde vurgulanmak istenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Buradaki ifademiz birliktelik.
otuz üç. Bu metne göre Yunusların uyurken tek gözünün açık kalmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yunuslar hiçbir zaman tam bir uykuya dalmaz. Beyinlerinin bir yarısı uyurken diğer yarısı uyanıktır. Ayrıca beyinlerinin sol yarısı uyuyorsa sağ gözleri, sağ yarısı uyuyorsa sol gözleri kapalıdır. Yani yunuslar uyurken bir gözleri açık kalır. Cevabımıza bakalım. Beyinlerinin yarısının uyanık kalması. Cevabımız A şıkkı. Sayfa otuz dört, soru otuz dört. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Sema ormanda yürürken yere gerilmiş bir sürü ip gözüne çarptı. İpler örümcek ağı gibiydi. Toprağa çakılmış küçük tahta parçalarının aralarına gerilmişti. Yere düşmüş bir merdiven gibi görünüyordu. İpleri tahtalara kim germiştir? Kim germişin cevabı burada yok. Tahta parçaları nereye çakılmıştır? Tahta parçaları toprağa çakılmış. Bunun cevabı var. İpler neye benziyor arkadaşlar? Merdivene benziyor. Olmayan A şıkkı. otuz beşinci soru. Bu sözleri söyleyen birisiyle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ormanda yürümeyi seven biri olarak her fırsatta doğaya gözlemlerim. Yürümeyi seviyormuş. Uzun ağaçlardan uçan kuşlara, görkemli dağlardan minik böceklere kadar her şeyi incelerim. Doğa hakkında araştırma yapıp notlar almak insanlara çok kıymetli bilgiler verir. Bu kişi sabırsız ve telaşlı değildir, meraklıdır çünkü iyi bir gözlemci. otuz altı. Bu sözleri söyleyen biriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sahneye çıktığımda birden alkış sesleri yükseldi. Gülümsedim ve gitarımla ilk notanın sesini çıkardım. Ondan sonra her şey kendiliğinden geldi. Ben gitarımı çaldıkça alkışlar arttı. Artış, alkış arttıkça kalp atışları normale dönmeye başladı. Burada sahneye çıkan kişinin heyecanından ve baştaki utangaçlığından bahsedilmiş. Evet, ilk başta heyecanlıymış, daha sonra normale dönmüş, heyecanlı olduğunu görebiliriz. otuz yedinci soru. Metnimiz var. Bu metinde güldüren oyun ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Güldüren oyunda oyuncular halka şeklinde oturur. Aralarından biri rastgele lider seçilir. Halkanın ortasında bulunan lider komik bir hareket yapar. Diğer oyuncular da aynı hareketi tekrar eder. Gülen ya da gürültü yapan oyuncular yanar. En sona kalan oyuncu hiçbir ses çıkarmazsa sonraki turun lideri olur. Burada liderin nerede bulunduğu, ne şekilde elendiği var ancak kaç kişiyle oynandığı ilgili bir sayı verilmemiş. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.